Evet değerli dostlar, hava soğuk ama çözüm üretmek mümkün. Bülent kardeşim, bu sene bakımları nasıl yapacağız bir anlat bakalım.
Bakımlarımız gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde tırmığımızı, baranamız çekilmiş. Ee, şimdi kobremizden de kobramızdan da rotilkilimizden de yeniden imal ediyoruz.
Sesli sesli bu tarafa. Heh.
Gübre olsun diye tekrar altına indiriyoruz otlarımızı.
Ay maşallah.
Kırıyoruz.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Öbür tarafta dip çapalarını bayanlar yapıyor. Görürseniz şöyle bir bakarsak. Ee, onun haricinde Doktor Humasat'la humik asitimizi vereceğiz. Onun haricinde bordo bulamacımızı ilaçlama olarak yapıyoruz. Ne olsun? Organa mineral gübremizi de veriyoruz. Bu bahçe Allah'ın izniyle gelecek sene ne diyecek?
Ben buradayım diyecek.
Enver Baltaş geçti buradan diyecek, değil mi?
Evet.
Evet değerli dostlar. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda da işin zevkinde, keyfinde arazide sürmeye devam ediyoruz. Sizleri de büyük yatırımlara davet ediyoruz. Buyurun bizi izlemeye devam etmeyin, yatırım yapın diyoruz.
Aynen.